Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi 80 taşım var arkadaşlar ve hazır mısınız? Bir kostüm geliyor gibi hissediyorum. O zaman alınırken görün. Hemen mağazaya geldik. Buraya tıkladık. Ve Ajan Colt geliyor arkadaşlar. Karşınızda Ajan Colt kostüm arkadaşlar. Bir taşım kaldı ama değer abi, değer ya. Çok şekil bir kostüm. Arkadaşlar, isterseniz bir el atalım hemen. Squad girelim. Arkadaşlar, çok güzel bir kostüm. Ben çok beğeniyorum. Aa, oha, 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 vurma, vurma, vurma arkadaşlar ya. Bayvan. Yani arkadaşlar, kısacası böyle bir kostüm. Çok güzel, ben çok beğendim abi ya. Yani baya baya hardcore bir kostüm ve yani ben bu hesapta koltuğu baya kasacağım. Hem de şu kutularımızı açalım. Esans verseydi üzülürdüm ya. Bu kadar arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.